Victor bana dedi ki, hocam dedi, ciddi şekilde radikalizmi bize pompalıyorlar. Biz de bunun önüne geçemiyoruz. Ne yapacağız? Hatta on, ondan önce Rusya'da birçok böyle aklı başında lider çapında insanlar öldürüldü. Bundan da müşteki. Ama gerek onlar bunu öldürdü, gerek başkası, onu ben bilemeyeceğim. Allah'la kendi aralarında. Ama şunu ben görüyorum. Yani bu bir dert, bu dertten kurtulmamız lazım. Bunu gerçekten dert edinmişler. Dedim o zaman e, bana biraz müsaade et. Benim aynı zamanda Milli Devlet, Sosyal Devlet diye farklı bir tezim var. Onu da biliyorum, okudum dedi. Katılmıştı o kongreye de Victor. Ben geldim, önce bir şablon hazırladım. on sayfalık. Ondan sonra bizim arkadaşlara, başta Ünal Emiroğlu hocamızı aldım. Yani yasalara uygun, artı insan haklarına uygun, artı demokrasiye uygun ee, bir görüş ortaya koyalım ki yani e, dostlar bizi iş başında değil, görsün mantığıyla değil, gerçekten faydalı olabilirim. Tezi hazırladık, yani o görüşlerimizi. O benim milli devlet ve sosyal devletimin dışa yansımasıdır. Dış ülkelere yansımasıdır. Ben anladım ki milli devlet ve sosyal devleti de biz sadece demek toplum, bizim toplum için yazmamışız. Bütün insanlık için yazmışız. Bunu anladım. İşte başta Sayın Ünal hocamız, bütün arkadaşlar görüşlerini bildirdiler. Aldık, yerli yerine koyduk. İlk gönderdiğimizde bunları bizim Ruşen Gulev Rusça'ya çeviriyor. Çeviriyorlar ama ben alıyorum yani öyle nokta dahi yanlış olmayacak. E, konuşturuyorum bunu. Tabii kontrol ettik, dedik şimdi gönderebiliriz. Bu gitti, Jirinovski'ye gitti. Jirinovski vasıtasıyla Sayın Putin'in eline geçti. Ben ısrarla şunu telkin ettim onlara. İnsan haklarına son derece ehemmiyet vereceksiniz. Dünyada bütün insanlığın merkezi olmak istiyorsanız demokrasi insan hakkı. İnsan haklı, insan hakları merkezli bir toplum demokrasiyle vücuda gelecek. Hiç buna Rusların müdahil olması düşünülemeyecek. Ha Rusya mı? Evet, yapar bunu. Niye? İnsan hakları burada doya doya yaşanıyor.
Demokrasi doya doya yaşa. Bunu diyecekler. Artı hangi dinden olursa olsun zerre kadar tavır belirlemeyeceksiniz. Ne isterse onu yapsın. Hatta terör bile din adına yaparsa gözünüzü yumun. Göreceksiniz ki o dindarlar da kendi inançları istikametinde selamette olacaklar. Yani dinlerini anlayacaklar. Ya ne yaparsak burada bize kimse bir şey yapmıyor. Ne kendi kendimize karıştırıp duruyoruz? Efendim, yani şeytanlıklarını da önleyeceksiniz. Özellikle Müslümanlardan olduğunu zannettiğiniz Arap Baharı öyle ortaya çıktığını gördüğünüz zaman kesinlikle bunu Müslüman yapmaz, yapamaz diyeceksiniz. Putin aynısını yapmadı mı? Adam çok akıllı. Ya baktı ki Haydar Hoca'nın dedikleri beni dünya devi yapıyor. Ekonomisini uyguladım, fırtına gibi gidiyorum. E, sosyal görüşleri acayip. Hatırlarsanız bir olay oldu orada. Hemen din adamlarını çağırdı. Dedi ki kesinlikle bu Müslümanın işi değil. Bunu bir Müslüman yapamaz. Olay kesilmiştir orada. Bitirdi. Bir cümleyle Arap Baharı'nın önüne geçti. Ama kafan çalışırsa, denileni dinlersen Putin'in yaptığını yaparsın. Yani o sosyal açılımlar çok iyi benimsendi. Çok iyi kavrandı, idrak edildi.